Oya Budak henüz on sekiz yaşındaydı. Önce cinsel istismara uğradı, hamile kaldı. İstismarcı aylar önce tutuklandı. Genç kadın yeni bir hayata başlamak için nişanlandı ama olmadı. Oya Budak ve henüz dünyaya gelmeyen bebeği kısa süre önce nişan attığı Samet Terzi tarafından katledildi. Korkunç cinayete ilişkin soruşturma başlatıldı. Ayrıntılar C N N Türk muhabiri Merve Tokaz'la kameraman Buğra Benlioğlu'nun haberinde.
Oya henüz on sekiz yaşındaydı ama yaşadığı acılar yaşının ötesine geçti. Önce istismara uğradı, hamile kaldı. Yepyeni bir sayfa umuduyla attığı evliliğe ilk adımı genç kadının sonu oldu. Korkunç cinayetin adresi İstanbul Sarıyer. on sekiz yaşındaki Oya Budak beş buçuk aylık hamileydi. Eski nişanlısı Samet Terzi buluşmak için ikna etti Oya Budak'ı ve karnındaki beş buçuk aylık bebeğini silahından çıkan kurşunlarla katletti. Samet Terzi ve amcası Aytekin Terzi olayın ardından gözaltına alındı. Katil zanlısı Samet Terzi tutuklanırken amca Aytekin Terzi savcılık ifadesinin ardından serbest bırakıldı.
Sadece gencecik bir kız çocuğu değil, aynı zamanda karnında taşıdığı beş buçuk aylık bir bebek de var. Bu katilin alacağı ceza oranını etkileyecek mi?
Karnındaki bebek artık bir cenin, anne karnındaki bir çocuğun da ölümü bir cinayet kapsamında kabul ediliyor ve aslında ona da aynı şekilde ceza verilmesi, ağırlaştırılmış bir ceza verilmesi gerekiyor.
Öte yandan Oya Budak cinayeti soruşturmasına ilişkin dosyaya kısıtlılık kararı getirildi.
Savcılık kararı tarafından aslında verilen kısıtlama kararlarıyla dosyadaki delil karartma süreçlerinin önüne geçilebilmesi ve şüphelilerin daha fazla delil karartmasını önlemek için önlem almak açısından dosyada bir gizlilik kararı verilebiliyor. Çoğu dosyada bununla karşı karşıya kalabiliyoruz. Tabii ki bu gizlilik kararının mahiyetinin ne olduğunu ilerleyen zamanda elde edilen delillerin içerikleriyle de daha net anlayabiliriz. Ancak şu aşamada şöyle söyleyebiliriz ki dosyada herhangi bir delil karartma durumunun söz konusu olmaması açısından soruşturmanın gizli yürütülmesi burada şüphelilerin, farklı şüpheliler varsa da bunların bulunması açısından da önem arz etmekte.
Hiç mi vicdanı sızlamadı?